Günaydın Umut Çiçeklerim. Saat 10, 10.30 falan. Saat 5'te 6'da falan uyudum büyük ihtimalle. Çünkü maç editleri izledim. Maçı kaybettiğimiz için bütün set editleri izlemiş bulunmaktayım. Sakarya imzasına gidiyoruz. Serdivan AVM'de yapılacak imzaya gidiyoruz. İnşallah güzel bir gün olur. Şimdi kalkıp kahvaltı falan filan yapacağım. Sonra üstümü giyeceğim. Sonra çıkıp gideceğiz. Şimdi ben kalktım, kahvaltımı yaptım, yüzümü yıkadım, dişleri fırçaladım. Şimdi öncelikle makyajımı yapsak, kıyafetimi giysek diye bir ikilemdeyim. Bu sıra nasıl oluyordu ya? Kombinde karar veremiyorum. Pembe eteğim var, bir kot eteğim var. Bunu ne yapacağımı bir karar vereyim ben. Karar vermek için de arkadaşımdan bir yardım alayım geleyim. Saat 11. Benim 12'de çıkmam gerekiyor ve hala kombinde karar kılamadım. Okey değilim yani. Ben karar verdim. Kombinime. Şöyle. Gene gözükmüyorum değil mi? Hop. Böyle bir şey üst işte. Yani evi mi karıştırayım? Heh. Böyle. Şimdi arkadaşlar hava çok sıcak. Hem de inanılmaz derecede çok sıcak. O yüzden bir güneş kremi geçiyorum bayağı. Bu bir reklam değildir. Kimseden reklam almadım. Hür irademle kullanıyorum, haberiniz olsun lütfen. Şimdi nasıl bir makyaj yapacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Ama zaten istediğimiz kadar makyaj yapalım ya, bu hava benim 1,5 saatlik otobüs yolculuğunda buhar olacak mı? Olacak. O yüzden çok da şey yapmıyorum açıkçası. Şimdi kapatıcıyı bol tutacağım çünkü dün sabaha kadar kaybettiğimiz maçın editlerine baktım. Sabaha kadar Ferdi ve Barış'ın ağlamalarını izledim. O yüzden kapatıcıyı bol. Bugün bu paleti kullanacağım. Hangisini hiçbir fikrim yok ya da nasıl hiçbir fikrim yok ama kullandıktan sonra bakalım, olur mu? Ben makyaj yaparken asla video çekemem. O sırada çektiğim 1500 tane video. Ama neyse olsun. Dünyanın en değişik makyajını yaptım. Hani gerçekten çok değişik. Şöyle size alsam bakayım. Nasıl olmuş? Çok değişik. Beni hiç bu makyajı görmemişsiniz değil mi? Ben de görmemiştim tabii. Her hafta yaptığım düzenli makyaj. Ne yapabilirim arkadaşlar? Ben de makyaj bilgisi biliyorsunuz ki sıfır. Aynı zamanda yeteneği de sıfır. Ve aynı zamanda esmere de birkaç tane şey gidiyor zaten. Yani ne yapabilirim ki? Gitmiyor başka bir renk. Evet, son dokunuşları yapıp çıkacağız birazdan ama önce bir çanta hazırlamamız lazım.
Umarım bugün güzel geçer. Ve umarım gerçekten vloga koyabilirim. Geçenkinde hiçbir şey koyamamışım. Yani şey yani vlog ama ismi vlog. Başka hiçbir şey yok yani. Bununla böyle geçtiğime bakmayın, bir de tozla geçeceğim. Çünkü biz allık. Abi bu da şey gibi oldu. Aleyna diye bir tane kız var ya. Biz allık kadınlarıyız. Aynı aşklar, hep aynı yaşlar, aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkta hep kaybeder mi? Bence oldu. Okey. Şimdi tek problem ne biliyor musunuz? Ben bütün bu kitapları nasıl sığdıracağım? Neyse bunlar ince, bunlar sığar. Çimeni almasam sadece bu ikisini imzalatsam okey bence. Zaten bir dakika, çimen imzalı. Bir saniye. Vara gidiyorum, vara gidiyorum. Ay çimen imzalıymış zaten. Allah'ım şükür, tamam. Okumak için bu devam ettiğim aşk bahsini artık bitiririz diye düşünüyorum. Yolda zaten 1,5 saat yol. Her türlü biter. Bu arada 17 numara okuyucuları şu detayı anlar mı? <laughs> Geçen gece pazarında gördüm ve dedim ki benim bunu almam lazım. İmzaya gideceğim abi, bunu alayım ben. <laughs> Arkadaşlar hazırız. Şu an tacı içine attım çantamın çünkü yani biz 1,5 saat yolda mahvolacağız. Taç da mahvolmasın. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben şimdi indim. Ama benim gidebilmem için bir tane daha minibüse binmem gerekiyor. Onu bekliyorum şimdi. Bu arada telefonumun sorunlarını biliyorsunuz. Şu anda şarjı az. Bakalım imza gününe kadar yetişecek mi? Çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Bakalım. Mükemmel bir gün gene. Geldim. Hadi bakalım şeye gidelim şimdi. Arkadaşlar ben geldim ve 1,5-2 saattir falan sıra bekliyoruz. Yaklaşıyor gittikçe. Şu an çok utanıyorum. <laughs> Bakmayın bana. <laughs> Bu arada ben kitabı bitirdim. Yani yarıladı bitti yani. Bakalım. Şurada kimi gördüm bakın. Benim cansız ve ruhsuz halim. Ve saçlarından şey yaptım gerçekten. İlk imzamız. Son olmaz diye düşünüyorum. Artık kim geliyor Artemis'ler? Sezen Aksu ne zaman gelecek mesela Sakarya'ya?
Ne?
Sezen Aksu.
Sezen Aksu ya geliyor aslında Türkiye'ye de Serdar Beycan için gelecek. O sırada belki İstanbul imzası ayarlanabilirse.
Aynen. Ha.
Çünkü yani çok ters zamanlarda geliyor ve kendi yoğunluğundan dolayı imza atılmıyor işte.
Doğru. Doğru doğru. Doğru.
Ama yakında TÜYAP'ta inşallah Sezen Aksu gelir.
Olsun. Hallederiz. Ay evet, TÜYAP'ta inşallah ben de gelirim.
Bir saat, 2 saat mesafe gel.
TÜYAP'ta inşallah denk.
Sen de çekeyim mi?
Olur.
Gel.
Selam.
Burada da sen şeyin imzasında da, Kübra'nın imzasında da vardı.
İsmimi söylemiş olmam. Kullanmıyordum.
Artık ifşalı. Evet, bunu benim YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
S kim diye soruyordun.
Ben oraya dıt koyacağım. Sen merak etme, ben halledeceğim bunu. Tabii yaparız. Editlerimiz var böyle. Bugün bu arada ışık karanlığı oldu. Takipçilerime bir şey söyleyeyim.
Canlarım beni okuyor. Özellikle beni okuyor.
Bunu da okuyorum bu arada. Bunu da okuyorum. Bu kadardı. Bitti. Hadi bay bay. Sen de yapalım.
Zorba.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz bitirdik. Yani ben iki tane yazar vardı zaten imzalatmak istediğim. İmzalattım. Diğerlerinin kitaplarını okumadığım için girmedim imzalarına. Yani ayıp olur <laughs> bence. Şimdi şu telefonu şarj edersem inşallah videonun devamını izleyeceksiniz. Eğer videonun devamını izleyemezseniz bilin ki çekilememişizdir. Olmamıştır, başaramamışızdır yani.